Serracığım. Kolay gelsin anneciğim.
Koydum.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Çok mu güzel?
Evet.
Şimdi ben de biraz iş yapabilir miyim?
Evet. İşi yapıyorsun.
Bana müsaade ediyor musun?
Evet.
Tamam. Sen de kendi işini yap. Tamam mı?
Dedim.
Aferin kızıma.
Ve onu koyuyoruz.
Hı, bulaşıkları da yıka, tamam mı?
Tamam.
Tamam anneciğim.
Ondan da pişiriyor.
Tamam.